Dünyanın şimdiye kadar gördüğü en zeki insan. İlkokulu yaklaşık dokuz ayda bitirdi. on bir yaşında Harvard Üniversitesi'ne girdi. Hatta öldüğünde öğrenebilen bütün dilleri konuşabiliyordu. Dünyanın gelmiş geçmiş en zeki insanı olan William James Sidis aslen bir Rus Yahudisidir. Rus Yahudisi muhacir bir ailenin çocuğu olarak bir Nisan bin sekiz yüz doksan sekizde dünyaya gelen William, gelmiş geçmiş en zeki insan. Babası Boris Sidis, Harvard Üniversitesi'nde psikoloji akademisyeniydi. Annesi Sarah Sidis ise doktordu. altı aylıkken alfabeyi çözdü. Türkçe dahil sekiz dil öğrendi. William değişik bir çocuktu. altı aylıkken alfabeyi çözdü. on sekiz aylıkken New York Times'ı okumaya başladı. iki yaşında Latince, üç yaşında Yunanca öğrenen Sidis, dört yaşındayken anatomi üzerine denemeler yazdı. sekiz yaşına gelmeden Rusça, Fransızca, İbranice, Türkçe, Ermenice ve Almancayı da öğrendi ve Wondergood olarak isimlendirdiği bir dil geliştirdi. Biz on iki yıllık zorunlu eğitimle uğraşırken William James ilkokulu dokuz ayda bitirmiş. Birinci sınıfı bir günde, ikinci sınıfı birkaç günde, üçüncü sınıfı üç ayda, dördüncü sınıfı bir haftada, beşinci sınıfı on beş haftada, altıncı ve yedinci sınıfı kırk gün gibi bir sürede bitirmiştir. Harvard'ı yazılı sınavlarını geçti fakat duygusal sınavlardan kaldı. Sidis daha sonra Harvard Üniversitesi'ne başvurdu ve yazılı sınavların hepsinde başarılı oldu. Ama okul kurulu Sidis'in yeterli duygusal yoğunluğa sahip olmadığını söyleyerek Sidis'i okula kabul etmedi. Fakat azmetti. on bir yaşında ikinci başvurusunda kendini kabul ettirdi. on bir yaşında Harvard Üniversitesi'ne tekrar başvurdu ve bu sefer kabul edildi. Harvard'a girdiği yıl profesörlere ders vermeye başladı. Aynı yıl Harvard'da profesörlere dört boyutlu objeler hakkında özel ders vermeye başladı. Harvard Üniversitesi'nden mezun olurken hazırlanan Sidis'in kırk dil konuşabildiği yazıyor. Rivayete göre öğrenilebilen bütün dilleri birbirine tercüme yapacak kadar biliyormuş.
Sidis'in bir günde bir dili öğrenebildiği ve ertesi gün diğer bildiği dillerle tercüme yapabildiği hakkındaki iddialar arasında. Rivayete göre kendisi bu bir günde dil öğrenme yeteneği sayesinde ölümüne dek öğrenebildiği bütün dilleri öğrenmiş, hatta ileri gidip diller uydurmaya başlamış. Dünyanın gelmiş geçmiş en yüksek I Q'suna sahiptir. Eşinin söylediğine göre Sidis'in kardeşi onu bir psikoloğa götürerek I Q testine sokmuş ve ölçülen değer iki yüz elli ila üç yüz arasındaymış. Sidis o zamanlar bilinmeyen, uzayda ışığı bile yutan yani kara delik termodinamik alanlardan The Animate and the Inanimate adlı makalesinden bahsetmiştir. on altı yaşında hukuk fakültesine başlamıştır. Harvard'da eğitimini tamamlayan William James, on altı yaşında üniversitede hukuk fakültesine geçti ve hayatı farklı bir yönde devam etti. Genç yaşında tutuklanarak hapse girdi. Marksist görüşe sahip olan William James Sidis, yirmili yaşlarına geldiğinde sosyalist komünist eylemlere, mitinglere katıldı ve bir Mayıs gösterilerinde hükümet tarafından tutuklanarak hapse girdi. Aynı zamanda ateist olan William James gazetelerin hedefi oldu. Tutuklanınca ailesi devreye girdi ve Sidis'i hapis cezasını evde tamamlamasına karar verildi. Görüşleri, katıldığı eylemler ve ateist olması Sidis'in çok ağır eleştiriler altında kalmasına neden oldu. Genç yaşta zekasıyla manşet olduğu gazeteler artık onu ağır bir şekilde eleştirmeye başladı. Her şeyden uzaklaştı ve bin dokuz yüz kırk dörtte öldü. Yaşamının geri kalan kısmını bilimden uzak geçiren Sidis, hayatını küçük, gündelik işlerle devam ettirdi. on yedi Temmuz bin dokuz yüz kırk dörtte geçirdiği beyin kanamasından dolayı hayatını kaybetti.